Mümtaz Bey, aradınız mı bu Hilmi Bey'i tekrar?
Aradım ama ulaşılamıyor.
Erhan Bey'den haber yok mu?
Onu da aradım ama o da bu durumda daha fazla bir şey yapamayacağını söyledi.
Ay vallahi doğruymuş.
Evet ya.
Bunları da mı alacaksınız? Ama bunların manevi değeri var. Mümtaz Bey bir şey yapamaz mısınız? Ama siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ya böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Ya Mümtaz Bey, burada bize ait bir tane imza yok.
Çok üzgünüm Tuğrul Bey ama bir hafta önceden tebliğ verilmiş. Hilmi Bey bizden saklamış.
İşte böyle işin içine be.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Ah Hilmi ah.
Ne olacak şimdi? İzin mi vereceğiz, toplasınlar götürsünler bunları.
Ne yazık ki şu anda elimizden daha fazlası gelmiyor.
Evet arkadaşlar, burası tamam. Şimdi diğer taraflara bakalım. Buyurun.
Nasıl diğer taraf? Diğer odalara da mı gireceksiniz? Bir dakika, bir dakika. Bekler misiniz lütfen? Ben de size söylüyorum. Bir dakika bekler misiniz?
Aa, resmen skandal.
Asıl biz ne yapacağız şimdi? Hı?
Bilmiyorum.
Borcumuz bu kadar mı çok? Bir şekilde halledemez miyiz? Memur Bey lütfen böyle her yere giriyorsunuz.
Şu masaya geç. Değerli bir şey varsa etrafa bak, kayıt altına al.
Ya yapmayın ne olur. Ya orası babam. Sen hatırası yapma ne olur. Babamın, babamın hatırası.
Ay abla bunlar ne var ne yok götürüyor.
Tamam tamam.
Ulan yeter artık. Babamın yatak odası burası.
Tuğrul, tamam oğlum.
Anladın mı? Yeter bu kadar saçmalık. Her işin bir usulü bir adabı vardır. Tuğrul. Defolun gidin evimden.
Bakın beyefendi, polis memurlarını müdahale ettirmek zorunda bırakmayın bizi lütfen.
Defolun gidin lan.
Biz işimizi yapıyoruz beyefendi ya. Yeter artık, gerçekten yeter. Değerli bir şey varsa kayıt altına alıp gideceğiz. Hepsi bu kardeşim ya. Arkadaşlar çalışmaya devam edin.
Büyük Hanım, çiftlik elden gidiyor. Bir şey yapmayacak mısınız? Böyle seyredecek misiniz?
Ya babaanne bir şeyler yap. Bizi evden atıyorlar. Biz nereye gideceğiz?
Sen sabah kalktın prenses olarak mı uyandın yani? Evet. Bu evde kendimi prenses Halbuki üzerinde mor kadife bir elbise de yok. Nasıl oluyorsa. Ne oldu sen mosmor bir yıl geçiriyor musun gerçekten? Yüzde yüz haklı mı?
Efendim?
Efendiler sevsin seni. Bana bak. Neredeysen çık gel ha. Yoksa akşam ezanını mütakip veriyorum savcıya görüntüleri.
Sa- savcı mı?
Şaka yapmıyorum lan. Ne cehennemdeysen çık gel. Yoksa o sarsak kızınla birlikte akşama kalmaz koğuş arkadaşım olursunuz.
Ne oldu? Dilin bir tarafına mı kaçtı? Çabuk buraya çık gel. Gelirken de Donfalina bir şeyler getir. Şöyle asortik bir şeyler olsun. Hadi lan bekliyorum.
Ne yapardın, ne yapardın söyle. Üf, olmuyor.
Olacak, yapacağız.
Sen de mi YouTube mucizesisin acaba? Hayır, öyleyse boşuna uğraşmayalım. Vakit kaybı yani.
Bana bak. Sen bugün buraya moral bozmaya mı geldin? Bir sus, bir sus be Allah Allah. Ne? Bir heyecan var, heyecandan olmuyor olabilir. Hocam tekrar alabilir miyiz? Kırık bir masalmış. Üzgün sonbaharmış. Ay. Olmuyor ya. Olmuyor. Neden olmuyor ya?
Kendini yıllardır kurduğu bir hayalin içinde bulunca insan tutulması çok normal. Sakın moralini bozma. Şimdi gözlerini kapat ve yanında en mutlu, en huzurlu olduğun insanla birlikte olduğunu hayal et. Hadi.
Ben en çok üzgünken şarkı söylerim. Hüzünlü şarkılar en güzel şarkılardır. Şu ağaçların her birinin birer enstrüman olduğunu, bütün orkestrayı, bestenin bitmiş halini duyabilsen keşke. Bence severdin.
Duydum. Gerçekten çok güzeldi.
Kırık bir masalmış, üzgün sonbaharmış, sessizce ağlarmış her gece kanatsız kızlar. Uçup giden yüzler, dönmez diyen sözler, Aynalardan korkarmış her gece kanatsız kızlar. Küçük bir çocukken tek bildiğinden, henüz bir melekken en çok sevdiğinden, evinden annenden ayrılsan ne yapardın? Ne yapardın? Ne yapardın söyle. Evinden annenden ayrılsan ne yapardın? Ne yapardın? Ne yapardın? Söyle.
Mükemmel.
Bravo.
Çok güzel. Aferin sana. Çok güzel. Hocam.
Bravo. Çok güzeldi.
Çok güzel. Çok iyi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.